Mehmet Hoca ile kimya derslerine hoş geldiniz. Dersimizde amacımız arkadaşlar bir TYT kimya denemesi çözerek her soruyla ilgili konu hakkında bir hatırlatma ve tekrar yapmaktır. Başlıyoruz. Birinci sorumuz, aşağıdaki güvenlik işaretlerinden hangisine sahip maddenin toprak, su ve havada uzun süreli çevreye zararlı. Dikkat ederseniz ifadeyi kullanıyoruz burada. Çevreye zararlı etkiler oluşturduğunu belirtir diyor. Güvenlik işaretleriyle ilgili soru tek tek söyleyelim. A. Toksik madde. Diğer bir ifadeyle zehirli madde hocam. Toksik ve zehirli. B. Aşındırıcı ya da korozif. C. Çevreye zararlı. Diğer bir ifadeyle ekotoksik. Çünkü burada dikkat ederseniz ağaç kurumuş, balık ölmüş. Yani çevre zarar görmüş ki aradığımız cevap Ceyhan. Denizli'de yanıcı madde, yanıcı madde olduğunu alev olarak anlıyoruz. Eğer alevin içerisinde O harfini görürseniz burası yakıcıdır. O oksijeni yani oksidi ifade eder. Oksitleyici ya da yakıcı da alev içerisinde O harfi bulunmaktadır, saklanmaktadır. Edirne'de ise dikkat ederseniz patlayıcı bir madde, patlamış bir maddeyi ifade ediyor. Cevabımız Ceyhan. İkinci soru atom ve periyodik cetvel. Aşağıda K, L, M ifadeleriyle bazı özellikler verilmiştir diyor. Buna göre atom numaraları arasındaki ilişki nedir? K, periyodik sistemde en az element bulunduran periyottur. Öyleyse K birinci periyottur. Çünkü birinci periyotta sadece hidrojen ve helyum bulunmaktadır. Birinci periyot sadece iki element bulunduruyor. L, periyodik sistemde en kararlı elementleri bulunduran gruptur. En kararlı grup soygaz diye ifade ettiğimiz 8A grubudur. Kararlı olduklarından dolayı bileşik oluşumunda bulunmazlar, oda koşullarında atomik yapıdadırlar. Örnek helyumun, neonun oda koşullarında atomik yapısı olması, bileşik oluşturmaması. M periyodik sistemde halojen elementlerini bulundurur. Öyleyse halojen grubu olan 7A grubunu ifade ediyor. Şimdi bu bilgilerden yararlanarak K periyodunda bulunan atom numarası en büyük elementtir. Periyotlarda soldan sağa ilerledikçe atom numarası artar. Öyleyse X helyum olmalı ve atom numarası 2'dir. L grubunda bulunan ikinci element Y'dir diyor. Yine 8A grubu diyoruz. 8A grubunun ikinci elementi Y olmalıdır. Hocam periyodik sistemde yer bulma ile ilgili bir, ikinci katman.
İkinci katmanı 2, 8A olabilmesi için 8 şeklinde düzenliyorsun. 2 artı 8'den Y'nin atom numarası 10 olarak ortaya çıkıyor. M grubunda bulunan en aktif ametal Z'dir. M'ye biz 7A grubu demiştik. Öyleyse 7A grubu ikinci periyottan itibaren başlar ve hatırlatma olsun diye söylüyorum. Flor, klor, brom ve iyot şeklinde aşağı doğru iner ki yukarıdan aşağı doğru inildikçe ametalik karakter azalır. Öyleyse en aktif ametal flor olmalıdır. Yani ilk elementi olmalıdır 7A grubunun. Öyleyse ikinci periyot 7A olabilmesi için 2, 7, 2 artı 7'den Z'nin atom numarası 9 çıkıyor. Dolayısıyla sıraladığımızda Y büyük Z'den büyük X'ten. Y, Z, X şeklinde sıralanmış oluyor. Cevabımız Bursa. Üçüncü sorumuz kimyasal türler arası etkileşim. Yukarıda verilen değişim ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır diyor. Bakalım tepkime bize veriyor ve tepkimeye girenler ile ürünlere bakılarak sodyum atomik yapıdadır diyor. Evet, sodyum biliyorsunuz tekli bir element olduğundan dolayı atomik yapıda olan bir sodyum elementini ifade eder. Doğru. Cl2 diyoruz burada. Klor ametaldir ve eğer ametal kendi ile bağ yapıyorsa, Cl2 şeklinde gösteriliyorsa biz buna element molekülü diyoruz. Ki element molekülü aynı zamanda diatomik yapıdadır. Diatomik yapıdadır. Evet, bu doğru bir ifade. Klor aynı zamanda eksi yüklü olarak anyon yapısını kazanmış, elektron aldığını belirtiyor. Klor anyonu yani iyon yapısındadır. Öyleyse bir de verilen türler doğru şekilde adlandırılmıştır. 2. Dönüşümü ile molekül yapının suda çözünmesi gerçekleştirilmiştir. Şimdi suda çözünmede sorun yok. Evet, suda çözünme var. Fakat molekül yapı kavramı sadece ve sadece kovalent bağlarda, bu da ametal, ametal yapılarda bulunur. Ametal, ametal birleşmeleri sonucunda oluşan bağlar kovalent yapılıdır. Kovalentin eş anlamlısı moleküldür.
Oysa bana verilen sodyum klorürde sodyum bir metaldir. Metal yapı ile ametal yapı bir araya geliyorsa biz buna iyonik bileşik diyoruz. İyonik bağlı bileşik diyoruz. İyonik bağlı bileşikleri anlatan kelimeler de birim hücre ve elektrostatik çekim kuvvetidir. Dolayısıyla sodyum klorüre siz molekül yapı diyemezsiniz. Molekül yapı olabilmesi için kovalent bağlı olması gerekiyor. Yanlış. 3'te fiziksel değişimdir diyor. Bakalım sodyum atomuyla klor molekülü bir araya gelerek sodyum klorür bileşiğini oluşturmuş. İki farklı element yeni bir madde oluşturuyor ve bileşik kendini oluşturan elementlerin kimyasal özelliklerini göstermez. Dolayısıyla fiziksel değil, kimyasal değişimdir bu. Yanlışı soruyordu. Ceyhan diyoruz. Maddenin halleriyle ilgili sorumuz K ve L sıvılarının molekül formülleri tabloda verilmiştir. Buna göre aynı ortamda yargılarından hangileri doğrudur? K'ya baktığımızda OH yapısından dolayı birli hidrojen bağ yapar molekülleri arasında. Ama L'ye baktığınızda OH sayısı daha fazla olduğu için K'ya göre daha fazla hidrojen bağı yapar molekülleri arasında. Öyleyse molekülleri arasındaki etkileşimde L'nin moleküller arası etkileşimi K'dan daha büyüktür. Daha fazla hidrojen bağı yapabildiği için molekülleri arasında. Viskoziteleri arasındaki ilişki molekülleri arasındaki etkileşim ile doğru orantılıdır. Öyleyse L'nin viskozitesi yani akmaya karşı gösterdiği direnç daha büyüktür. Doğru. Aynı sıcaklıkta buhar basınçları arasındaki ilişki molekülleri arasındaki etkileşim büyüdükçe kaynama noktasında da artış olur. Öyleyse biz bu maddelerin kaynama sıcaklığını sorgulayacak olursak L'nin kaynama sıcaklığı K'dan daha büyüktür. Buhar basıncı ise aynı sıcaklıkta kaynama sıcaklığıyla buhar basıncı kaynama sıcaklığıyla ters orantılıdır. Kaynama sıcaklığı ne kadar büyükse buhar basıncı da o kadar küçük olur. Öyleyse tersi olacağından dolayı K'nın buhar basıncı aynı sıcaklıkta L'den daha büyüktür. Doğru.
Aynı sıcaklıkta buharlaşma hızları eşittir. Buharlaşma hızı uçuculuk olarak ifade edilir. Moleküller birbirlerini ne kadar güçlü tutuyorsa buharlaşması o kadar zorlaşır, o kadar yavaşlar. Öyleyse L'nin molekülleri arasındaki etkileşim daha güçlü olduğu için K'ya göre buharlaşma hızı ve buharlaşması uçuculuğu daha düşüktür, eşit değildir. Doğruyu soruyorduk. Bursa 1 ve 2. Kimyasal hesaplamalar ve mol konusu. Buna göre hangi gazdan kaç mol artmıştır diyor. Eşit mol sayısında CH4 ve O2 gazları tepkimeye girerek, yani CH4 gazı O2 ile yanıyor. Yanma tepkimesi. Biz karbondioksit ve suyun açığa çıktığını biliyoruz. Öyleyse yanma ürünleri karbondioksit ve sudur. Biliyorsunuz ki bütün kimyasal tepkimelerde tepkimeyi denkleştirmeden hiçbir işlem yapamayız. Öyleyse tepkimeyi denkleştirelim. Denkleştirme işleminde oksijeni en sona, hidrojeni öncesine. Öncesinden istediğinizden başlayabiliyorsunuz. Hocam karbonlar eşit, sorun yok. Hidrojen 4. Ürün kısmında suyun katsayısını 2 yazdığınız takdirde 4'e 4 eşit oldu. Ürünlerde oksijen 2. 2 çarpı 1, 2 de sudan geliyor 4. 4 olabilmesi için O2 gazının önüne 2 yazıyoruz. Şu an tepkimemiz denk ve eşit. Bizden soru eşit mollerde alındığı söyleniyordu. Şimdi biz tepkimeden bir ölçü alacağız. Tepkimenin bize verdiği ölçü şu. CH4'ün katı 1 olduğu için 1 mol. Oksijenin katı 2 olduğu için 2 mol. Karbondioksit 1 mol ve suyun katı 2 olduğu için 2 mol. Yani tepkime bize şunu söylüyor. 1 mol CH4 gazı 2 mol oksijen gazıyla yanar ve 1 mol karbondioksit gazıyla 2 mol su oluşur. Şimdi soruya odaklanıyoruz. Hocam 0,5 mol suyun oluştuğu söyleniyor. Yazıyorum 0,5 mol. Bundan sonraki bütün aranan maddeler doğru orantıyla hesaplanacaktır. Öyleyse su 4'te 1'ine iniyorsa karbondioksit de 4'te 1'ine iner. Yani oluşan karbondioksit 0,25 moldür.
Dörtte birine iniyor. Harcanan oksijen 0,5 moldür. Dörtte birine iniyor. Harcanan metan gazı 0,25 moldür. Şimdi bize başlangıçta eşit olduğu söyleniyordu. Eğer ben karbondiokside göre 0,25 alırsam eşiti 0,25, 0,25 almam gerekir. Ama oysa ki ben oksijeni 0,5 kullanmışım. Öyleyse benim başlangıçta aldığım 0,5 mol oksijen ve ben bunun tamamını tükettim. Sınırlayıcı madde. Aynı şekilde 0,5 mol de metan gazı aldım ama 0,25'ini kullandık. Dolayısıyla 0,5 eksi 0,25'ten 0,25 mol metan gazında artma olmuştur. Biten madde oksijen gazıdır. Karışımlar sorumuz. 500 gram portakal suyunda 2 ppm derişiminde milyonda 1 C vitamini ölçülmüştür. Buna göre 0,5 miligram C vitamini tüketmek için kaç gram portakal suyu içilmelidir? Arkadaşlar ppm sorularında formülü kullanıyoruz. Ppm formülümüz eşittir. Çözünen maddenin miligram cinsinden kütle değeri bölü çözücü maddenin kilogram cinsinden kütle değeri bize ppm'i verecektir. Öyleyse yapıyoruz. Hocam 2 ppm eşittir. Çözüneni bilmiyorum. Üstteki ifadeye göre çözüyorum şu an. Bölü çözücü. Portakal suyu dediğine göre çözücümüz portakal suyu oluyor. Kilogram cinsine dönüştürüyorsun. 1000'e bölerek 0,5. Dolayısıyla üst ifadede bana miligram olarak C vitamini 1 miligram olarak verilir. Bunu şöyle yorumlayabilirsin. Hocam 1 miligram C vitamini nerede bulunuyormuş? 500 gram portakal suyunda. Peki bizden ne istiyor? 0,5 istiyor. O zaman 0,5 miligram ne kadar da olur? Yarıya düştüğü için 250 gram portakal suyunda olur. Bu birinci çözüm şekli. Siz şunu da deneyebilirsiniz. Hocam ben çözünenin miligramını biliyorum. 0,5. Aynı portakal suyundan bahsettiğimiz için ppm değişmez. Öyleyse 2 eşittir çözücünün kilogramı. Buradan siz çözücünün kilogramını 0,25 kilogram olarak bulursunuz. Ama gram sorulduğu için 1000 ile çarpıyorum ve 250 grama karşı geliyor. Cevabımız Bursa.
Asit ve baz konusu son yıllarda kesinlikle kaçınılmaz bir soru grubu. Her yıl geliyor artık. Yukarıda verilen tepkimelerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi HCl biliyorsunuz bir asit, hidroklorik asit, tuz ruhu. Kalsiyum karbonat, kireç taşı ve bu da bir bazdır. Kireç taşı bir bazdır. Burada küçük bir ayrıntıyı görmen gerekiyor. Karbonat köklü metal karbonat bileşikleri ki biz bunlara karbonat köklü tuzlar diyoruz. Bu tuzlar karakter olarak baziktir ve pH'ları 7'den büyüktür. Karbonat köklü bileşikler. Bu şu anlama geliyor. Kalsiyum karbonat, magnezyum karbonat, sodyum karbonat, sodyum bikarbonat. Karbonat kökü içerdikleri için bunlar baziktir. Ve bu tuzlar asitle tepkimeye girdiğinde tuz, su ve yapılarında bulunan karbondioksit gazını oluştururlar. Sizin burada kaçınılmaz bilginiz karbondioksit olmak zorunda. Karbonatlı bir bileşik asitle tepkimeye girdiğinde karbondioksit gazı açığa çıkarır. Bunu biliyoruz artık. İkinci tepkime. Hocam ikinci tepkimede yine bir asidimiz var ve kalsiyum. Kalsiyum aktif metaldir. 2A grubunda bulunuyor. Aktif metal. Aktif metaller asitlerle tepkimeye girer ve asit ile tepkimeye girdiği için hidrojen gazı açığa çıkarır. Hidrojen gazı oluşur. Bu da tamam. Üçüncüsü çinko ve kalsiyum hidroksit. Hocam buradaki baz. Bazlar aktif metallerle tepkimeye girmez. Fakat çinko bir amfoter metaldir. Amfoter metallerin özellikleri bazlarla tepkimeye girer ve bazla tepkimesinde hidrojen gazı çıkarır. Fakat burada bir istisna var. İstisnayı unutmamanız gerekiyor. Amfoter metaller baz olan amonyakla tepkimeye girmiyor. Çünkü amonyak zayıf bir bazdır. Amfoter metaller bazlarla ve asitlerle tepkimeye girerek hidrojen gazı çıkarır. Fakat NH3 bazıyla tepkime vermez. Bu bilgilere sahipseniz zaten çözüm ortaya çıkıyor. 1. 3 tepkimede de gaz çıkışı gözlenir. Doğru.
İkinci ve üçüncü tepkimede çıkan gazlar farklı değil. İkisi de hidrojen gazı. 1 ve 3'te çıkan gazlar aynı değil. Hidrojen ve karbondioksit olduğu için aynı değil. Doğru cevap isteniyordu. Cevabımız Adana. Bu şekilde denemelerle konu tekrarları yapabilirsiniz. Verimli olur. Onun için mümkün mertebe TYT'de eğer konularınızı bitirdiyseniz branş denemelerine hızlı bir şekilde başlayın. Göreceksiniz ki branş denemeleriyle netleriniz daha da yükselecektir kimya adına. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.